Selam millet. Artık geri döndüm. Ve artık YouTube'da sık sık videolar atmaya başlayacağım. Şu an evde yalnızım bu arada. Annem ım, akrabamız taşınıyormuş da ona yardım etmeye gitti. Babam da onu götürmeye gitmişti işte arabayla. Ben evde yalnızım. Kardeşim yok benim. Ve bugün bir oyun oynayacağız. SLENDYTUBBIES. Artık bu aralar sık sık video sık sık videolar atmaya başlayacağım. Bu arada arkadaşlar SLENDYTUBBIES korku oyunu. Yani bazı çığlık sesleri var. Bilmem, korkabilirsiniz. Bu arada iki dakika yapabilirim ya kaydı. Bu arada kaydı iki dakika yapabiliyorum. Yeterli bellek yok. Bu yüzden. Bu arada menünün şarkısı çok güzel. Ben açıklamaya koyarım. Menünün şarkısını dinlersiniz. Bu arada arkadaşlar Teletabiler. Dur, benim üç tane şeyim var. üç tane şapka aldım ben. Bu sayılmıyor. Bu oyuna başladığım biri vardı bu şapka zaten. Bir şapkam daha vardı benim. Aha. Bir de böyle bir şapka açtım da beğenmedim. Hmm. Ha, bir de şöyle bir şapka aldım. Kıyafet baya güzel. Oha, iki dakika olmuş. Ama hala çekebiliyorum. Neyse. Mario var. Mario şapkası. Oyunun amacı hmm, buradan bir tane yer seçiyorsun. Her yerde bir tane yaratık var. Hmm, şuradan çorbayı ayarlayabiliyorsun. En küçük beş. Sonra işte Eğer on çorba ayarladım ben şimdi. Şuradan <clears throat> bak şurada total custard iki yazıyor. on çorba toplayabilirsen bu şapkalardan birini açabiliyorum. Yani on çorba harcaman gerekiyor. Ama benim yok şu an. O yüzden Mario'yla mı gireyim? Yoksa ben bununla giriyorum ya. Çok iyi. Peki. Bu arada arkadaşlar şu şu mor olan var ya, Tinky Winky. Ben ona girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok korkunç bir çığlığı var. Öyle böyle değil. Diğerlerinden acayip farklı bir çığlığı var. Bazılarının çığlığı yok da. Ben şu lake'e giriyorum on çorbayla. on çorba toplayacağım buradan. Lake kolay oğlum ya. Bu arada şuradan koşmayı ayarlayayım. Heh. Koşayım da. Koşunca bir şey olmuyor ki oğlum ya. Koşunca pek bir şey olmuyor. Deli tabi. Çorba bulmam lazım. Bir de bayağı bir karanlık ya bura. Fener de azıcık bir şey yakıyor o kadar. Bu arada arkadaşlar TikTok hesabım da var. Ben adını koyarım. Linki de koyarım. Ve arkadaşlar Eren ve Gökmen'e de abone olmayı unutmayın. Onlar arkadaşlarım. Biri sınıf arkadaşı, biri komşu. Aha. Oh, sonunda bir tane çorba bulduk. Tinky Winky. Dipsy. Aha. Tamam.
Arkadaşlar az önce şey oldu, bir sorun oluştu. Gitti. Ben de buraya kadar sonlandıralım dedim. Kısa bir video oldu. Ama öbür videolar daha da uzun olacak. Şu an geri döndüm ve bir deneme videosuydu. Güzeldi ama yaratığı falan göremedik olsun ama yine de bir oynadık işte. Zaten yine çekerim ben yarın bir video işte. Çekerim. Hadi görüşürüz o zaman arkadaşlar.